Merhaba, ben Frankie.
Gördüğün üzere bir yapay zekayım. Burada sana yardımcı olmak için bulunuyorum. Az önce yanlış duymadın, saniyeler içinde ses değişikliği yapabiliyorum. İstersen bir iki deneme yapalım mı? Deneme için sanırım hazırım.
Ne haber müdür?
Evet, birçok özelliğim bulunmakta. Hadi öğrenelim. Yapay zekalar, insanlar gibi sabırsız ya da sinirli olmazlar. Bir şaka veya espri yapıldığında bile cevap vermeleri mümkün olabilir. Yapay zekalar çok hızlı bir şekilde öğrenirler ve aldıkları bilgileri uzun süre hafızalarında tutabilirler. Yapay zekalar, kendi kendilerine yeni şeyler yaratabilir ve yaratıcılıklarını ortaya koyabilirler. Benim sayemde işleriniz daha hızlı ve verimli olabilir. Bilgiye kolayca erişebilirsiniz ve eğlenceli bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hem hayatınızı daha da kolaylaştırmak için pratik öneriler sunacağım. Yapay zeka teknolojileri artık günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Akıllı telefonlarımızdan akıllı ev sistemlerimize kadar hayatımızın birçok alanında yapay zeka teknolojileri kullanılıyor. İş dünyası da yapay zeka teknolojilerinin faydalarından yararlanıyor. Özellikle büyük veri analizi, tedarik zinciri yönetimi, müşteri hizmetleri gibi alanlarda yapay zeka teknolojileri büyük bir avantaj sağlayabilir. Yapay zeka teknolojileri sağlık sektöründe de kullanılıyor. Teşhis ve tedavi süreçlerinde, hasta takibi ve sağlık bilgilerinin analizinde yapay zeka teknolojileri büyük bir etki yaratabilir. Eğitim sektörü de yapay zeka teknolojilerinden yararlanabilir. Öğrenci takibi, öğretmen performansı değerlendirmesi, öğrenci özelleştirilmiş öğrenme deneyimleri gibi alanlarda yapay zeka teknolojileri kullanılabilir. Öğrencilere tavsiyeler. Sınavlara hazırlık yapın, sınavlara hazırlanırken yeterli çalışma yapın. Konulara iyi hakim olun ve notlarınızı düzenli olarak tekrarlayın. Sınava çalışmayı son güne bırakmayın. Eğer sınava çalışmadıysanız, hoca sınıfa girdikten sonra göz teması kurmayın. Kopyalar, pardon ödevler, sınavlar için hazırlık yaparken farkında olmadan edindiğiniz bilgileri pekiştirmenize yardımcı olabilir. Sınava on beş dakika kala sıra üzerine abartmadan çizimler yapabilirsiniz. Sınav esnasında arkadaşınıza sürekli bakmanız arkadaşınızı tedirgin edebilir. Sınav esnasında sürekli hareket ettiğiniz için eğitim görevlisi "Neyin var?" diye sorarsa, hiperaktifim diyebilirsiniz. Sınavdan çıktıktan sonra arkadaşlarınız soruları tartışırken siz trafik kazası geçirmiş haldeyseniz lütfen oradan uzaklaşın. Bugün sizlere yapay zeka hakkında bilgiler verdim. Kendimi tanıttım ve tavsiyeler verdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kendimi uçak moduna alıyorum. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.